Ünal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar parkur yapacağım. Minecraft P E'de yani Pocket Edition'da. Ee, öncelikle arkadaşlar bu parkuru ben yaptım ve Creator'da oynayacağım. Yani hayal gücünde, hayal gücü olması gerek. Çok güzel oldu parkur. Ee, normal Minecraft Pocket Edition'da şeyi bulamadım yani. Öldüğün zaman belli bir yerde bulmayı, yani spawn, spawn point'i. Normal Minecraft'ta yok galiba. O yüzden ben de Creator'da oynayacağım hayal gücünde. Normal, burası normal parkur. Sonra bu şey. Sonra bir tane slime block var. Sonra merdiven. Daha sonra normal düz gitmeli tekrardan uzun. Sonra da şöyle merdivenlerle yaptım. En sonunda en uyuz olduğum slime var ve parkur bitiyor. Ee, parkur yapması kısa zamanımı aldı ama ne yapacağımı ya yaklaşık toplamda bir saatimi verdim çünkü düşündüm ne yapayım diye, yani sırf böyle hep ilerlemeli ilerle, ilerlemeli diyorum yani. Hep böyle zıplama zıplama sıkıcı olur. Sürekli şöyle zıpla zıpla git sıkıcı olur. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hemen isterseniz başlayalım. Şöyle bir başlama yeri yaptım kendime. Hemen ilk böl- bölümden başlayalım. Toplam kaç kere öldüğümü de şey yapacağım. Bu sayılmaz. Şimdi kaç kere öldüğümü yapacağım. Evet, güzel. Ee, on, on, evet, bu bir oldu. on kere öleceğimi düşünmüyorum. Yani o kadar çok. Şu an hedefim on kere ölmemek. Şimdi direkt atlayayım mı? Neyse direkt şöyle açayım. Ee, şöyle yapayım. Bu arada arkadaşlar parkurun ne olduğunu unutmak için ben bu parkuru <laughs> gerçekten arkadaşlar üç hafta önce yaptım. Tam olarak hatırlamıyorum. Şunu şöyle yapayım. Hayır. Of. O öyle miydi? Tamam. Direkt şöyle başlayayım. O zaman şöyle. Tamam, güzel. Buradan bunu atla. Şuradan şuna. Evet, o da öyle. Güzel. Bu ne? Bu ne ya? Bir bug yap. Oraya <laughs> blok koymuşum. Ne kafa varsa bende de. Böyle uçmaya geçtim. Neyse zaten orayı yapardım. Şöyle geç. Güzel. Şuralar mola, yani bölüm yeri olarak yaptım. Spawn point gibi. Gel, spawn point çekilmiyor. Şöyle. Güzel. En uyuz, buna da gerçekten çok uyuzum merdiven parkuru. Hiç yapamam ben bunu arkadaşlar yani. Hiç yapamam normalde. Oha, video uğurlu geldi.
Güzel. Şuradan bunu. Oha, çok iyi gidiyor. Ben ben bunu normalde arkadaşlar çünkü yapmam imkansız. Şu an bu üç oldu. Evet. üç oldu. dört oldu. Noobluklara gel. Tamam. Şimdi buradan buna atlayamadım. Şöyle beş altı. Yok, oraya ben sinir oldum. Yapamıyorum çünkü ben merdiven parkurunu ya. altı geç. Ya da yok, yapacağım. Var mı, yapacağım. Al, yaptım. Sonunda. altı. Oh, altı. Burada hiç durmam. Ya, burada hiç durmadan gitmek istiyorum. Daha durdum. yedi. Ya on yapmayayım. Hadi. Normalde arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyordum. sekiz. Da yapamadım. Görüntü ekleyip yani facecam ki yapamadım, o kadar şey bilmiyorum. Show ile çekiyorum ben zaten. Show'da öyle bir şey yok. Facecam, facecam de kuracaktım arkadaşlar. Sirke içecektim ama olmadı. Oh, şimdi sekiz değil mi? sekiz. Şimdi burada yüzde yüz onu geçerim büyük ihtimal. Güzel. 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 Ah be. dokuz. Onu geçmem gerek bu arada. on olur, on olursam da bir şey olmaz. Onu geçmem gerekiyor. Oh, on oldu şu anda. Hadi lütfen. Nasıl olsa cezada yok da. O kadar. on bir. on bir. Evet, on bir. Evet. Bu geçilebilir arkadaşlar. Ben denedim. Yaklaşık bunu geçmek için sekiz dokuz kere denedim. Ve geçmiştim yani. Geçilebilir ama çok zor. Slime. Şu slime bölümü beni çok zorladı. Of. Ben burada kalırım. Yok, olmuyor. Beceremiyorum. Evet. Ah. Sinirim bozuyor. Ya bu slime'ı kim koydu yani bu Minecraft'a? Gerçekten anlamıyorum. Slime çok... Evet, burada düşüyordum. Kazayla uçtum. Tekrardan sinirim bozuldu. Evet. Hayır. Ne? Onu geçtiğim için saymayı bıraktım. Of. Şuradan yatak al. Hemen şöyle uyuyalım. Yat. Ya ben orayı nasıl geçeceğim? Çok zor.
Evet. Hadi geçelim. Ya zaten buradaki şeyi de tutturamıyorum. Ne kadar atlayacağımı. Tamam şimdi. Burayı şey yap. Dur kapat. Yani ne güzel gidiyordum. Evet. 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 Hayır ya. Of. Ya ben onu video dışındayken nasıl yaptım ya? İşte bu. İşte bu. İşte bu. Sonunda. İşte sonunda. Sonunda yaptım. İşte bu. İşte bu. Sonunda yaptım. Sonunda yaptım. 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 Oha, içinden geçti. Baga gel. Yaptım. Çok mutluyum. Oh, için. Yaptım. Dur ya. Dur. Dur. Ha bu arada arkadaşlar böyle bir şey düşünüyorum yani. Bir arena yapacağım. Sonra arenada da zombiler falan koyacağım. Kapışacağım onlarla. Ee, kendimi geliştirme amaçlı. Survivor Games çekeceğim çünkü kapışma için öyle bir arena kurup videosunu çekmeyi düşünüyorum. Güzel oldu bence. Ee, bir sonraki video, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.